Kan bağışlarında şu süreçte bir azalma vardı.
Bir mesaj geldikçe buraya geliyor olması. Her mahallede 100 ünite, toplam 1000 ünite Ağustos ayında bir kan bağışı yapalım istedik.
Samsun'da koronavirüs salgını nedeniyle azalan kan bağışını arttırmak için El Veren İnsan Derneği harekete geçti.
Kızılay'ımızın Ağustos ayında kan bağışına çok büyük ihtiyaç duyduğunu öğrendik ve bu konuda en zor zamanda ne yapabiliriz diye düşündük. Sağ olsun muhtarlarımızla zaten koordineli olarak birçok projede birlikte çalışıyoruz. Yine aynı projenin içerisinde 10 mahalle, her mahallede 100 ünite, toplam 1000 ünite Ağustos ayında bir kan bağışı yapalım istedik.
ELVİNDER ve Türk Kızılayı işbirliğiyle yürütülen çalışma kapsamında Kızılay'a ait otobüs mahalle mahalle gezerek gönüllü bağışçılar aradı.
ELVİNDER ve Kızılay İşbirliği ile Samsun'da belirlenmiş 10 tane mahallemizde bir program çerçevesinde vatandaşlarımızı hem düzenli ve gönüllü kan bağışı konusunda bilgilendirmek hem de onlardan kan bağışı kabul etmek için bir kampanya düzenledik. Bu anlamda bugün Kökçüoğlu mahallemizde kanalın faaliyetini gerçekleştiriyoruz.
Kan bağışı deyince akan sular durur. Muhtarlarımız Yeşim Hanım'la beraber kan bağışı bir kan üç can. Seve seve herkesin buna katılmasını istiyorum ben.
İlkadım ilçesi Kökçüoğlu Mahallesi'ndeki Kubilay İlkokulu bahçesinde duyarlı vatandaşlar kan bağışında bulundu.
Grup olarak mahalle mahalle dolaşıyoruz. Sağ olsun çok güzel bir birliktelik içerisindeyiz. Aynı zamanda farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Sadece kan bağışı değil, kök hücre, organ nakli, insani görevlerimiz olduğunu, bunun için bir duyarlılık oluşması gerektiğini, gençleri tetiklemeye çalışıyoruz bu konuda süreklilik sağlasınlar diye. Elimizden gelen her şeyi her zaman ülkemiz için, devletimiz için, milletimiz için ihtiyacımız olan her yerde yardım etmeye hazırız. Bir gönüllü ordusuyuz.
Covid pandemisi sebebiyle şu an kontrollü bir normalleşme sürecinin yaşandığı ülkemizde kan bağışına olan ilgilerinin biz devam etmesini talep ediyoruz. Kızılay olaraktan kan bağışı noktalarımızda korona pandemisine yönelik gerekli tüm tedbirler ve önlemler alınmış durumdadır. Bu anlamda biz çalışmalarımızı bu çerçevede sürdürüyoruz. Tabii sağlık kuruluşlarında tedavi gören insanların kan bileşeni ihtiyaçlarının karşılanması son derece önemli. Hiç kimsenin sıkıntı yaşamaması lazım. Bunun için de 18-65 yaş aralığında 50 kilogramın üzerinde olan tüm vatandaşlarımızı biz uygun oldukları vakitlerde kan bağışına davet ediyoruz. Erkekler 3'er aylık periyotlarla yılda 4 sefer, kadınlar 4'er aylık periyotlarla yılda 3 sefer kan bağışı yapabilirler.
Yarın diğer mahallelerde, diğer kentlerde herkes sağduyulu olsun ve kan bağışında bulunsun.